أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن لنخرجن معكم ولا نطيع ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصرهم ليولون الأدبار ثم لا ينصرون. <clears throat> لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء الجدر. <clears throat> بأسهم بينهم شديد تحسبوهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولا ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وَالَّذ۪ينَ o kim onlar ki onlar ca'u gelenlere aittir min ba'dihim onlardan sonra yekulune derler Rabbena Rabbimiz iğfir lena iğfir lena Rabbena iğfir lena bağışla lena bizi ve li ihvanina kardeşlerimizi ellezine o kardeşlerimiz ki sebekuna bizden önce bil iman iman etmiş ve la tec'al bırakma fi kulubina kalplerimizde gillen bir kin lillezine amenu iman edenlere karşı. Rabbena Rabbimiz inneke gerçekten sen raufun raufsun, rahimun rahimsin. Bir de onlardan sonra gelenlere aittir ki onlar Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde onlara karşı, iman edenlere karşı bir kin bırakma. Rabbimiz gerçekten sen raufsun, rahimsin derler. Elem tera görmüyor musun? İlellezine o kimselere ki nafekû münafıklık edenleri yekulûne derler ki li ihvanihim kardeşlerine ellezine o kimseler ki keferu inkar eden min ehli ehlinden kitabı kitap ehlinden. Le in eğer ahrictum çıkarılacak olursanız lenehrucenne mutlaka çıkarız ma'akum biz de sizinle. Ve la nuti'u fikum itaat etmeyiz ahaden hiçbir ebeden hiçbir zaman. <clears throat> Ve in eğer kutiltum sizinle savaşılırsa lenensurannakum elbette size yardım ederiz. Vallahu şüphesiz ki Allah yeşhedü şahitlik eder ki innehum şüphesiz ki onlar onlar lekâzibûne yalancıdırlar. Münafıklık edenleri görmüyor musun? Kitap ehlinden inkar eden kardeşlerine derler ki eğer siz çıkarılacak olursanız mutlaka biz de sizinle çıkarız. Ve size karşı olan hiç kimseye biz hiçbir zaman itaat etmeyiniz ve sizinle savaşılırsa elbette size yardım ederiz. Ve Allah şahitlik eder ki onlar hiç şüphesiz yalancıdırlar. Kureyzaoğullarından bazıları Müslüman olmuştu. İçlerinde münafıklar da vardı. Bu münafıklar Nadir oğullarından olan kardeşlerine eğer siz yurdunuzdan çıkarılırsanız biz de sizinle beraber çıkarız diyorlardı. Ve bu ayeti işte bu ayeti kerime onlar hakkında nazil oldu. Leyin eğer uhricu çıkarılacak olsalar la yahrucune çıkmazlar ma'ahum onlarla. Ve leyin eğer kutilu karşı savaşılsa la yansurunehum kendilerine yardımda bulunmazlar. <clears throat> Ve leyin eğer şayet nasarahum nasaruhum yardım etseler bile le yuvellune geri dönüp edbara kaçarlar. Sümme sonra ve la sümme sonra da la yunsarune kendilerine yardım edilmez. Eğer çıkarılacak olsalar onlarla çıkmazlar. Eğer karşı savaşılsa, onlara karşı savaşılsa kendilerinde yardımda bulunmazlar. Şayet yardım etseler bile geri dönüp kaçarlar, sonra da kendilerine yardım edilmez. Leentum eşeddu sizin, leentum siz, sizin eşeddu şiddetlidir rehbeten korkunuz fi sudurihim yüreklerinde minallahi Allah'tan fazla zalike bu bi ennehum onların kavmun bir topluluk ya la yefkahune ince anlayışa sahip olmayışlarındandır.
Yüreklerinden Allah'tan fazla sizin korkunuz şiddetlidir. Bu onların ince anlayışa sahip bir topluluk olmayışlarındandır. La yukatilunekum, size karşı savaşmazlar cemiyen toplu bir halde illa fi kuran, şehirlerde muhasseneten korunmuş ev veya min varai arkasında cüdur. Bir duvarın bir duvarın olmaksızın be'suhum çekişmeleri ise beynehum kendi aralarındaki şedidun çok şiddetlidir. Tahsebuhum sen onları sanarsın cemiyen birlik ve kulubuhum oysa kalpleri şetta paramparçadır. Zalike biennehum şüphesiz onlar kavmun bir topluluk olmalarındandır. La ya'kilune akılları kullanmayan, akıllarını kullanmayan. Onlar <clears throat> korunmuş şehirlerde veya bir duvarın arkasında olmaksızın size karşı bir toplu bir şekilde savaşmazlar. Kendi aralarındaki çekişmeleri ise çok şiddetlidir. Sen onları birlik sanırsın, oysa, on, on, oysa kalpleri paramparçadır. Şüphesiz bu akıllarını kullanmayan bir topluluk olmalarındandır. Kemetheli durumu gibi ellezine o kimselerin min kablihim kendilerinden önceki gariben yakın olanların zaku tatmışlardır ve bale sonucunun emrihim onların yaptıklarının ve lehum onlar için azabun bir de azap vardır elimun can yakıcı. Kendilerinden önceki can yakın geçmişte olanların durumu gibi onlar yaptıklarının sonucunu tatmışlardır. Onlar için can yakıcı bir azabı da var. Azap da var. Kemeseli durumu gibidir şeytani şeytanın durumu izkale der lil insani insana, çünkü insana ukfur inkar et felemma edince de kefere inkar kâle der inni gerçekten şüphe gerçek şu ki ben beri'un uzağım minke senden inni çünkü ben ehafu korkarım Allah'a Allah'tan Rabbe Rabbi alemin Rabbil alemin. Onların durumu şeytanın durumu gibi çünkü insana inkar et der, inkar edince de gerçek şu ki ben senden uzağım çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Yukarıdaki ayetler münafıklarla Yahudilerin İslam aleyhine aldıkları tavır üzerine duruldu ve şeytanın sinsi vaatlerine işaretle mükafatlarla, işaretle münafıklarla iblis arasında bu bakımdan bir benzerlik bulunduğuna dikkat çekiliyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.